Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size arkadaşlar size size Brawl Stars'ta arkadaşlar böyle bir e, bir öyle bir öylesine bir video çekeyim dedim. Ne çekeyim onu da ben yine mi İngilizce? <laughs> İngilizce değil, İngilizce baktım. Arkadaşlar yüzümü gösterin diyorlar. Mesela siz benim yüzümü gö- gördünüz. <laughs> Ekranda video çekiyorum. Acaba benim ekranuşum nerede merak ediyorum. Tamam. Biz devam edelim. Bak şimdi ben bana arkadaşlar bir sene falan e, biliyorum mega kutu açıyorum arkadaşlar. Karakter çıkmıyor. Küçük olan inşallah bundan çıkar. Rozet paketi almak istiyorum. Rozet paketi. Dark bir üç maç kazanalım. Yok bu olsun ya, dilave olsun. Arkadaşlar siz de benim e, videolarımı beğenmiyorsunuz. Biz size ben, ben video, video oyun indirme şeyinden bile yapıyorum. İndir size yazıyorum. Bakarsınız bir tane şu. Şu an benim işte bilmiyorum ben de ismini arkadaşlar. Ay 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 ay. Ölecek ölecek o. Ya. Oyun oynarken çok konuşmayacağım. Dikkatim dağılıyor. Bu bir beni alabilir. Daryl aldı. Daryl beni al. Ya çocuğum. Ya salak bu ya. Arkadaşlar arkadaşlar. Ben arkadaşlar konuşmazsam sorun etmeyin. Şu an biraz konuşmayacağım. Dikkatim dağılıyor. Aslında konuşma duramıyorum. Şu Daryl çok kaşındı he. <laughs> Öldürdüm öldürdüm. Babam geliyor. Bir dakika. Arkadaşlar arkadaşlar babam geldiği için ekranımı şu an aldım. Şu an tek sesim gelecek. Neydim? Özür dilerim. Birkaç dakikada size yüzümü gösterebildim. Bakayım. Videom hala devam ediyor. Ekranım gitti ama. Evet gitmiş ekranım. Özür dilerim, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. İnşallah şuradan alabilir miyiz? Sadece iki dakika benim yüzümü görebildiniz. Açardım ama maç oynuyorum. Şu görevi tamamlamamız lazım. Size hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar babam buraya gelebileceği için ben de korktum. Aa, berabere kaldı. Berabere kaldı, berabere. Aş görevi tamam tamamlayalım. beş yüz olanı. Tamam. O yüzden burada Piper alıyorum. Görev sonra ben tamamlarım. Piper, Piper'ım burada. Benim Piper'ım burada. iki dakika video üç olmuş. Kaçta lol lol. O ne biçim şey, yabancı herhalde. Hadi hemen. Burada Piper iyi arkadaşlar. Piper ya. Piper sen burada niye bu kadar iyisin? İyisin, iyisin. Anam anam öleceğim öleceğim. Anam öleceğim. Öleceğim öleceğim. Aman öleceğim. Öldürsene. Ateş et. Benim bizimkiler salak. A ama ben iki kişi aldım. Al. İki kişi aldım. Dur ben arkadaşlar biraz canım dolsun. Hava atacağım. Ya. Hihi. Oyu oyu oyu. Öleceğim öleceğim. <laughs> Hava atayım dedim, ölecektim. Uhu, şu emoji de attım. Ben emojiyi arkadaşı kapattım. Bazı elim ona değiyor. Canı az olan kişiye vuramıyorum. Gıcık oluyor şu anda olsun. Kapatacağım yine. Kapattım. Biz herhalde kaybedeceğiz ya. Ben öl, öl, ölersem şimdi mahvolduk. Mahvolduk. Evet, mahvolduk. Ya Nita hareket etsenize. Ya bunlar beni çıldırtacak ya. Aa. Ölümümüzü açtım. Abi ben herhalde bunu kaybettik. Yes, kaybettik. Bir kişi bile öldüremedik ya. Hava atıyorduk ne güzel. Hadi hadi saldırı zaman, saldırı saldırı. Arkadaşlar herhalde ben şu an çok sinirliyim. İyi ki babam gelmiş de ekranımı kapatmışım. Arkadaşlar otuz iki otuz iki ana. Tertemiz. Arkadaşlar ben bu videoda sonra herhalde çığlık atacağım. Ya durun arkadaşlar, ben başka odaya geçeyim. Burada internet çekmiyor. Evet, burada internet çekmiyor. Bakalım arkadaşlar ödül avında kaç olmuşuz. Ödül avı, ödül avı on dokuz. Az kalmış, bir maç daha yapsak bitecek. Tabii. Arkadaşlar. Bir babam gelirse arkadaşlar hemen yukarı çıkacağım. Duymasın beni. Çünkü ben YouTuber oldum. Benim, benim babam böyle şeyleri sevmiyor. Daha yeni başladım YouTuber'la. YouTuber'lık güzel bir şey ya. Öldürdü be. Tamam, bir kilimizi aldık. Sayılır mı cepte? İnşallah ben almışımdır.
Aa, Şilimizi öldürdüler. Gelin lan gelin gelin gelin. Ekranını kırdık. Duvarı kırdım. Ana. Açıyorum arkadaşlar. Uçtum be. Hu hu. Aa, pembe yeşil ne kadar yakışmış. Biraz da ben bir kişi öldüreyim yani. Yazık değil mi bana? Yazık değil mi bana? Alacak beni.
Bu bir gerçek.
Öldürecek. Bu beni öldürecek, öldürecek. İmkansız, bu beni öldürecek. Ultim tam almış da. Hemen koş. Huça. Uhu, ana. Gel ben bro uçtum. Uçtum uçtum bro uçtum. Ben öldürseydim keşke. Buradan bana yaklaşacaksın değil mi çakal? Anam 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 anam. Dur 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 dur. Uy. Yanımdan geçti.
Hala,
Yanımdan geçti. Geçti geçti yanımdan geçti. Yanımdan geçti.
ben seni daha önce gördüm.
Yanımdan geçti. Yanımdan geçti. Ye ye ye. Biraz konuşmayacağım. Çünkü saçma <laughs> konuşuyorum. E konuşmuyorum hadi arkadaşlar, sustum ben artık. Şu bir de öldüreyim.
Sen ona gittiğin zaman beni de çağırdı.
Hayır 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 hayır. hayır.
Orada gizlice seni izledim.
Go. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Şeyleri gördüm bari. Bakalım. Ooo, üç daha kalmış. üç mü? Dur hesaplayacağım. yirmi dört. Babam geliyor arkadaşlar.
Biraz daha
Ha, tamam bana gelmiyormuş. <laughs> O yüzden biraz konuşmayacağım. Tamam arkadaşlar. Merak etmeyin. Biraz konuşmayacağım.
Galiba benim
Ama oyun oynamış gibi var. Şu an beni normal oynamış gibi zannetsin. Babam tuvalete mi girdi, ne yaptı? Boş ver arkadaşlar. İki tane barley o iyi, benim için iyi. Değil. Hadi hadi ultini at. Ultini at. Ultini at. Attı attı. Duvara kıramadı. Attı attı ama duvarı kıramadı. Hayır hayır. No. No. Oy. Şeyim dost. Nasıl atıyorlar? Mermi mermi atıyorlar. Abi de şeyler ya. Arka üstler ya.
Siz ikiniz sonra kapıyı başka.
Hemen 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 hemen. Hemen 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 alalım seni alalım hadi alamayız. Tikim diyor buna bir zorladı. Ha, beş beş. Bunlar bunlar bizi zorladı. Zorladınız siz bizi. Siz bizi nasıl zorlarsınız? Ama şanssızız biz de gerçekten.
Buraya bir şey
Biz üç müyüz? Arkadaşlar beş değil miydik ya? Ben, ben yanlış gördüm herhalde. Şimdi beş oldu. Savaşıyorlar ya beraber.
Nihahaha. O öldüler, öldürer.
İşkembe var.
Canıma da değilsin. Öldür.
Sima gördüm ben. Nereden tanıdın?
Babam geliyor.
Nisan'ın bir tefecisi var. Onun bizim adamlar Nisan'ın
Gitti arkadaşlar babam.
onun adamlarını
Uf, konuşacak diye çok korktum.
Onun kaçırdım.
Ay. Biz kaybedeceğiz, biz kaybedeceğiz. Hadi hadi koşun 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 koşun. Bırak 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 bırak. Herkesi bırak bırak bırak. Gelin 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 bırak bırak. Bırak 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 bırak. Gel lan. Şuka. Öldüremeyeceğiz. Oha biz kazanıyormuşuz de. Bu ölmüş ya. Uhu uhuhu. Uhuhu. Kazandık kazandık. Aa, ben iki kişi mi öldürmüşüm? <laughs> Bir maç daha atmam lazım. Kaç dakika? İlk defa on dakikalık video olmuş. Uuu, on dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Ben bunu herhalde biraz keseceğim. on otuz bir olmuş yani. Bu maçtan sonra biraz keserim. Ya da kesmeyeyim. Biraz değişiklik yapacağım arkadaşlar. Video atacağım. Böyle bir değişiklikle emojiler falan bir şeyler koyacağım. İnşallah bunda bir kişi öldürürsem. O da bana benim iyi oynamamı lazım. Şu Barley'i bir kere öldürsem işim bitti gitti işte.
Herkesin yuvası dağıldı.
Hadi Barley'i bir kere daha vurayım. Hadi canım, hadi, hadi canım annem, hadi hadi canım, canın az kan. Sen mi beni öldürecek?
Tipi
Oha, oley! Öldürdüm, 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 öldürdüm. Öldürdüm işte.
demek olmayacak.
<laughs> Bir maçı kazanmakla.
Bizimki de böyle.
Sözümü kesmeden öldürdü beni.
Bu ömür
O nasıl zıpladı? Bize onlarda gale mi var? Oho, kaçtım.
Hem yerine geleyim.
O nasıl zıpladı?
Hele al arabam. Mine ablamla durumlar ne olacak diye sorayım dedim.
Hayır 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 hayır. No no. No no. Oha. Biz çok hızlı. Ben, ben şu an ölmemeye dikkat etmem lazım.
Taklıymış eline.
Öldürmem lazım.
Ta bugüne kadar tek kelime bile etmemiş. Sen bir şey edince mi kabahatli oldun?
Biz bence kaybettik. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben şunları bir öldüreyim, ben şu Barley'i. Canım canım canım. Ben niye ikide bir ölüyorum? Bıktım ben ölmekten.
Uğradım.
Aa, Piper'ım diye hava atıyorlar biz. Şeyi biz daha iyi oynuyoruz. Gördünüz mü? Bak biz kazandık.
Yalnız bir
Hadi gelin. Gel öldür.
edecek Hayriye Hanım.
Yok biz arkadaşlar gerçekten iğrenç oynuyoruz. Ben burada gerçekten söylüyorum. Siz beni üzmesin diye güzel oynuyorsun diyorsunuz. Gerçekten ben artık kötü oynuyorum.
Bari görev tamamlanma altın alıyoruz. Bari altın alıyoruz.
Anlamadan, dinlemeden
Altın da önemli bir şey değil ki. Bari birkaç karakterimi yükselteyim. Kimi yükseltsem, kimi yükselsem, biyi mi yükselsem?
Bu ne değil?
Hmm. Marcus, ben bunu daha dün aldım. Dün diğersi gün dün almıştım işte. Bir deneyemedim. Bak açtım. Si, sihirli kovan. Bir etrafında dönerek uzaklaşan üç sinirli arı bırakır. Arılar uzaklaştıkça daha çok hasar verir. Maksimum bu ne? Bin hasar. Maç başına kullanım hakkı. Arkadaşlar bir deneyelim. Ve bir deneyek. Değişik bir şey. Deneyek. Allah'ım on birde on üç dakika. Oha! Ben bunu vallahi kesmem de izlemezsiniz. Ben bunu biraz keserim.
Herkese merhabalar.
Tamam. Aksi kullandım. Aa, aa, lan, uhi, oha, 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 çok güzel. Çok güzel görüntü veriyor. Dur bir daha deneyeceğim. Ortaya geçeyim.
Yolunda mı her şey? Vallahi benim dışında yolunda pek bir şey yok açıkçası.
Aa, oo, valla çok iyi. Çok oyundan çıktım.
Haberler senden.
Hepinize arkadaşlar. Bunu aksiyonda denedik, yeter. Bir daha yapalım. Uuu, uçuyor, uçuyor, uçuyor. bin kırk, bin kırk hasar veriyorum. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.